Sayın Mevlüde Yalçıner'in taziye ziyareti sonrası M H P İl Başkanı bir tasarrufta bulunmuş ve kendisini görevden almıştır. Bu konuyu açan da tasarrufta bulunan da ne Ebru Uzun ne de ilçe başkanlığını büyük bir gururla yapmakta olduğum Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Sayın Demirköse kendi çalıp kendi oynamaya devam etmektedir. Dün yapmış olduğu basın açıklamasında birbirinden saçma, birbirini yalanlayan, birbiriyle çelişen, baştan sona kadar kin ve nefret saçan, iftiraya bulanmış cümleler kurmayı maharet saymış olmalı ki hızını alamayıp ahlakımızı da sorgulama hadsizliğine vardırmış konuyu. İlgili açıklamasını kendisinin de tekrar izlemesini öneririz. Lafa gelince Türk milliyetçiliği taslayan Sayın Demirköse keşke Türkçeyi de düzgün konuşabilseymiş. Eminiz ki izlediğinde bize hak verecektir. Sayın Demirköse, Mevlüde Hanım diyor ki, taziye ziyaretine gittim. Bu noktada Sayın Mevlüde Hanım'ın beyanı esastır. İnanırsınız ya da inanmazsınız. O sizin vicdanınızda kalmış bir durumdur. Ancak hakaretlerinize dur demek de bizim sorumluluğumuzdadır. Çatpat Türkçesiyle Türk milliyetçiliğini temsil ediyor görünen Sayın Demirköse, konuşmayı hakaret, siyaseti ise iftiradan ibaret zannediyor olmalı ki her cümlesinde şuursuzca nifak saçmış. Kötülük hayat bulmuş adeta konuşmasında. Şuursuzluk da insana dair bir durumdur, istenirse giderilebilir. Biz kendisine biraz yardımcı olalım. Sayın Demirköse, rahmetli eşim Timur Uzun'un cenazesi üzerinden vurmaya çalıştınız beni. Cenazemize katıldığınızı, taziyede bulunduğunuzu söylediniz. Allah razı olsun. Sevgili eşim Timur Uzun da Cumhuriyet Halk Partiliydi. Sizin kendi tabirinizle terör örgütleriyle beraber hareket eden birinin cenazesine mi katılmış oldunuz? Böyle bir hakareti yaparken, böyle insanlık dışı bir iftirayı atarken hiç mi vicdanınız sızlamadı? Sayın Demirköse, bilinç kaybınızı gidermek açısından sizin ve bizim durduğumuz yere bir bakalım. Bakalım ki kim terörle kol kola yürümüş, kim karşısında durmuş hatırlamış olun. Cumhuriyet Halk Partisi açılım saçılım süreçleri işletmedi. En başından beri terör örgütleriyle pazarlık yapanların karşısında durdu. Cumhuriyet Halk Partisi süreci işletip Türk ordusunu kışlaya hapsetmedi. Bebek katillerini, Mehmetçiğimin katili alçak teröristleri şehirlerde gezdirmedi. Buna sebep olanlara hep isyan etti. Cumhuriyet Halk Partisi eşkıyanın ayağına çadır mahkemeleri kurup Cumhuriyet savcılarımızı, hakimlerimizi bölücü katillerin ayağına getirmedi.
Çantayı da şey
Gönderenlerin hep karşısında oldu. Cumhuriyet Halk Partisi, bebek katili, eşkıyabaşı alçak teröristlerin mektupları ile televizyonlarda üç oy almak için dilenmedi. Dilenenlere de lanet etti. Cumhuriyet Halk Partisi, askerlerimizi katleden hain Apo şerefsizinin kardeşi Osman Öcalan alçağını T R T ekranlarına çıkarmadı. Bunu yapanlar hakkında davacı oldu, şikayetçi oldu. Cumhuriyet Halk Partisi sığınmacı, mülteci adı altında ne olduğu belirsiz, kayıtsız şartsız eli silah tutan ama vatanını savunmak yerine kaçmayı tercih eden milyonlarca insanı ülkemize sokmadı. Türk milletinin işini, aşını peşkeş çekmedi. Cumhuriyet Halk Partisi megri megri şarkıları söyleyerek P K K ile el ele tutuşup ağlamadı. Menzile yürüyen iki koluz deyip sümüklü FETÖ'ye metiyeler düzmedi. Cumhuriyet Halk Partisi paralel devlet kurdurmadı. Cumhuriyet'in eğitim, sağlık, adalet, istihbarat, polis, ordu, ticaret, tarım, maliye, hazine gibi temel kurumlarını terör örgütü FETÖ gibi hainlere teslim etmedi. Cumhuriyet Halk Partisi vekillerini, partililerini Pensilvanya'ya el etek öpmeye göndermedi. Terör örgütü FETÖ elebaşısı gerekirse mezardan ölülerinizi kaldırın, oy kullandırın diyerek Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek istemedi. Cumhuriyet Halk Partisi kara para aklayıcılarının, pudra şekercilerinin, uyuştu bar-, uyuşturucu baronlarının, tosuncuklarının, kripto para dolandırıcılarının, beşli bir şeylerin, insan kaçakçılarının asla yanında olmadı. Bunlara kol kanat gelmedi, yapanların hep karşısında durdu. Cumhuriyet Halk Partisi kumpasçılarla birlikte devletin ordusuna, bilim dünyasına, yargısına, kozmik odasına, polisine, istihbaratına, gazetecisine, aydınına operasyon çekmedi. En başından sonuna kadar bütün bu hain girişimlerin karşısında oldu. Cumhuriyet Halk Partisi çikolata kutularında, elbise torbalarında, ayakkabı kutularında, kol saatlerinde, para kasalarında yoktu. Devletin bankalarını kirli para ve ticarete aracı yapmadı, zarrab gibi hainleri vatansever diye göstermedi. Televizyonlarda aziz Türk bayrağının gölgesinde kahraman edasıyla halkın karşısına çıkarmadı. Cumhuriyet Halk Partisi tüm gücüyle bu ka-, bu kadar ve bu benzeri adiliklerin ve rezilliklerin hep karşısında oldu Sayın Demirköse. Cumhuriyet Halk Partisi bakara makara deyip ne kutsal değerlerimizle dalga geçenleri baş tacı yaptı ne de peçeteden belgelerle milleti aptal yerine koyanlara taviz verdi. Umarız bu hatırlatmalarımız sonrasında Sayın Demirköse'nin şuuru birazcık olsun yerine gelir. Bir kendisinin ve partisinin durduğu yeri, bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin de biz Cumhuriyet Halk Partililerin durduğu yeri idrak eder.
Sayın Demirköse, kutuplaşmaya değil, birlikte olmaya ihtiyacımız var. Birlik, beraberliğe ihtiyacımız var. Andımızı okumaya ve okutmaya ihtiyacımız var. Hakaret değil, saygıya ve sevgiye ihtiyacımız var. İki ay yaş diyerek ecdadımıza kin kusanlarla değil, Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında buluşanlarla yol yürümeye ihtiyacımız var. Her şeyden önce saygı ve sevgiye ihtiyacımız var. Hakaret, iftira, kin, nefret ancak bizi birbirimizden uzaklaştırmaya yarar. Asıl tehlike ve beka sorunu da tam bu noktada başlar. Birbirini sevmeyen, saygı duymayan inançlar, siyasi görüşler ve görüşler sadece ve sadece bölücülerin işine yarar Sayın Demirköse. Siz söz konusu basın açıklamanızda bize ve Cumhuriyet Halk Partilere hakaret etmekte, iftira atmakta bir sakınca görmemişsiniz. Alenen bizlere ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne terörist ya da terör örgütü ile yol yürüyenler demişsiniz. Kininizi kusmuşsunuz ve bunu da iftiralarınızla bezemişsiniz. Bizleri ve Cumhuriyet Halk Partimizi terörle ve teröristle yan yana getirmeye çalışmak hiç kimsenin haddine değildir. Söz konusu hakaretleriniz sadece şahsımla alakalı ahlaksız sözünüzle sınırlı olsa bu açıklamayı yapmaya gerek duymaz, terbiyesiz der geçerdim. Ancak Cumhuriyet Halk Partilileri ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni teröristlerle kol kola yürüyenler olarak itham etmeniz bardağı taşıran son damla olmuştur. Sinir bozucu. Açıklamanızın tamamında alenen toplumu kin ve nefrete sevk etmek, aşağılamak amacı güttüğünüz bellidir. Bütün bunu iftiralarınızla süslemiş olmanız da cabası. Bu kin nefret söylemlerinizi ve hakaretlerinizi en güçlü şekilde kınarken dava açma hakkımızı da saklı tuttuğumuzu bilmenizi isteriz. Cumhuriyet Halk Partisi ve partilerimiz önüne gelenin dilediği gibi hakaret edebileceği bir yapı değildir. Umarız bundan böyle parti içi hesaplaşmalarınızı bir daha bizim üzerimizden görme yolunu tercih etmezsiniz. Ee, kamuoyunu da böyle olumsuz bir gündemle meşgul etmekten dolayı e, üzüntülerimi belirtirken tüm Zonguldak halkına ve tüm Cumhuriyet Halk Partilerine sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Buradan esenlikler diliyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.